Arkadaşlar duvar bu yanlı bitti. Şimdi Ali iskele, iskele kuruyor.
Bir yarım yer kaldı.
İskeleye devam Ali. Hatice'nin de tuğla işi verdi. Birazdan ben kaçarım zaten. Yoruldum.
Çok çalıştım.
Vallahi çok çalıştım. <laughs> Harcına varaçlarına.
Ya vallahi çok çalıştım ya ya.
Harcına varaçlarına attım ya oraya ilanı. Niye nem kollu gidiyorum? Allah Allah.
Kaç oradan bak.
Sırtıma neye vurman da. Kaç yine aynı böyle mi öreceğim? Üç dört tane. O yandan o yandan o yandan o yandan kaylan. Diyor da su varken Ali çatıyı çatarken üstüne bir şeyler vurdum mu tahta. Ondan sonra gidersin tıkır tıkır. Ha, arkaya ne güzel bölme yaptın lan. Ali.
Hı?
Arkaya ne güzel bölme oldu diyor. Şeyi böyle örersin. Mutfak aa, dolaplarının atlarını diyorum böyle böyle öreceğim. Üstüne de hain işte eski gibi bir kara beton koyacağım. Tuğlayla böyle örüyorduk ya, o aklıma geldi Ali. Şu şekil öreceğim tezgahı. Güzel üstüne de böyle geniş gene beton atacağım. Şeyden beton yapabilir mi böyle çukur?
Olabilir. Niye olmaz?
Enişte böyle beton hani lavabo yığ, bulaşık yumaya beton vardı yani. O şekil olmaz mı şuraya? Ne güzel olur.
Şuraya dekorlu mutfak yaptırır. Değil mi?
Diyorum ya vallahi değişik olsun. Ne güzel olur. Mutfak zaten şöyle olacak da. Bakayım.
Öyle eski tür mutfaklardan olmaz.
He?
Eski tür mutfaklardan olmaz.
Paha.
Kapakları cam olsun.
Ne? He, benden dalga geçme. Bir de ben, dilini uzatıyor. Görmedim sanki. Orada maytaplaştığını. Benden dalga geçiyor. Yani. Ama şey istemiyorum. Şimdiden diyeyim. Şimdiki evdekinin şeyleri yok ya, kulpları. Nereden açacağımı da bilemiyorum. Kulpsuz, kapaksız şey istemiyorum dolap. İnsanı şaşırtıyor Ali.
Kaç bakayım oradan.
Kaçmayayım ya, Allah'ın emrine kaçayım, dur.
Sekiz sıra mı koydun lan?
He? Sekiz mi? İki, dört, altı, sekiz, dokuz enişte.
Ya da bu yarışmıyorlar.
Yani.
Şuraya mı öreyim?
Ortaya bir de.
Şunu ben öreyim şimdi.
He. Yo Ali de o koşuya etti aynen. Belki ta oraya ortalığı oldu mu bir şey olmaz ya.
Buraya işi bitti orada.
Ha.
Şöyle yapayım da böyle. Böyle.
He, iki sıra gibi. Hele duvarlar öyle görsünler. Görmüş olduğunuz gibi çay suyumu koyacağım.
Şöyle gelirken biliyorsunuz çeşme suyu getiriyoruz. Doğal su güzel çıkarıyor çayı. Yine de ben şöyle bir semaverimin içini şöyle bir içini suyla bir çalkadım. Şimdi şöyle suyla bir doldurayım. Yandığı zaman hava iyi olursa kaynamazsa hemen tezden kaynıyor arkadaşlar. Yağmur yağmadı, yağmur yağaydı. Çok iyi olacaktı. Çorum'da yağmur güzel yağdı arkadaşlar. Ama burada dün atıştırdık, kaçtık. Bugün ne olmuş? Ya ters mi takmışım bence. Arkadaşlar içine şöyle. Şimdi bu işler göründüğü gibi bazen kolay olmayabiliyor. Heh. Neyse. Yine ben onu takayım. Şu suyumu bu köşeye şöyle alayım. Çayı bir ıslatayım. Kaynayaştağına. Yine şöyle arkadaşlar. Biraz sallama, biraz öbür çaydan attım. Kalıp sokmaya başladılar. Şeyi üstüne çakacaklar. Betona hazırlık çatıya.
Çıraklar iş başında değil mi?
He?
Çıraklar iş başında değil.
Aynen. Elinize kolunuza sağlık. Eniştem harç mı yapıyor?
Yok yok. O ana harcı karıştı.
Şeyler kurumuş mu? Tahtalar. Seyit, onu elinden alma yengem. El, şeyler kıymıkla vallahi hep çok kötü batıyor onun. Eldiven var, temiz eldiven. Arabada da var eldiven alın. Tuğla hiç de onun batması çok kötü oluyor. Bir de çıkmıyordu içine girdim. Hala ne örüyor?
Abi ne yapıyorsun?
Golgi.
Kalıp söküyorum kalıp. Hatta bak çivili ağaçlar var, belki yaklaşma.
Geleyim mi? Evet, çivili çivili bırakıyoruz bak yüksekte.
Sokmuyor musunuz mu?
Temizleyerek mi çıkarıyorsun abi?
He, ben şu temizleyelim.
Ali temiz diyerek sokar o.
Tamam o zaman.
Keser varsa oluyor. Eliniz ayağınıza batar Seyit. Bir taraftan sokulsun.
Tamam. Tekrar şimdi niye anladım?
Şeydeki duruyor ha evin altındaki.
Hı hı.
Tandırdaki.
Şimdi şurayı sökeyim, orayı da sökeyim.
He.
Şimdi direkleri çeleceğim.
Bu orada duruyor değil mi?
Bak.
Hepsi duruyor açık.
Ha, daha.
Hava serinliğinde bu ellere çağır. Şimdi sıcak. Sıcaksa gölgeye alayım da şimdi.
Çünkü çok sıcak gerçekten bugün Ali. Arkadaşlar şu böğürler tahta sökülecek. Buranınki sökülecek. Seyit bu tahta sence yeter mi yengem? Yetmez değil mi bence?
Yeter. Yetebilir de.
Onu ancak çaktığımızda biliriz.
Bitince hani
Şuraya yettiyse üstte de yetecektir yani.
güzel oluyor. İyi ki de şunlardan gene şöyle kurularından iyi. Şuna bile gerek yok diyeceğim de neyse. Kafana dikkat et Seyit. Ora alt.
Üste yakın vurarsan daha rahat çıkar. Acele etme bak. Kolların yorulur sonra. Dur. Şimdi dur birader. Şimdi ben de şunu alayım.
Hah, iki, dört direk mi kaldı altta?
Ben sağlam mı?
<laughs> Beton sağlam canım keyfinden battı değil mi Seyit?
Bilmiyorum ki <laughs> niye bu kadar geriden durduruyor bizi?
<laughs>
Dur birader dur. Part, part inebilir de yani.
Bütün kalıp mı?
Tabii canım.
Mümkün değil inmez ya.
Belli dur.
Onu zor sökeriz biz zaten.
Hani indi mi?
Şimdi şey,
İnmez.
<laughs>
sen şu, ben şu baştan çeleyim, sen de o baştan çele.
Sen al bunu, bu daha iyi, o küçük şeyle yapamam.
Ne? Yok ha var ya.
Çivi çakmışsın bak.
Hep çivili çivili. Çivi var hepsinde.
Yapamam, al işte şunu.
Balyoz getirmedim de deli gibi.
Balyoz ağır ya.
Bu da balyoz kadar var al.
İki şey.
Alttan vur bence.
Oo.
Vur vur vur, hiçbir şey olmaz, vur.
Hiç bir şey var. <laughs> Haklı ki. Ne olur ne olmaz diye de bir şey olmaz. O kadar da değil. Ali.
Hı?
O kadar değil. Taş gibi olmuş görmüyor musun? Kaya gibi her taraf.
Allah hiç belli olmuyor. Hadi.
Neyse. Ya.
Ha tavanı mı? Biraz zorlayacak tabii de sökülür.
Aynen. Şura şey ya ondan zorlar sizi.
İhtiyar.
He?
Vuruyor.
Dur.
Kaçır. Çıkarırız ya. Yok ya.
Dur birader dur.
Düşmez o. Düşmez o, levyeyle bir köşeden gireceksin, indir indire git.
Sabah erken yedim vallahi ben acıktım. Bizimkileri bilmiyorum da. Çay çekeyim. Acıktınız mı? Enişte. Acıktın mı?
Ne zararı zaten?
Ben acıktım acıktım. Ben böyle çok çalıştım vallahi acıktım. Çay çekeyim. Bu arada patlıcan. Şöyle patlıcan arkadaşlar, patlatmalık patlıcan. Şimdi ocağın altına atacağım. Bunları güzelce patlatacağım.
İyi çivi çakmışsın ha. Vallahi.
Şimdi çakmayı duruyor mu bunlar? Hadi.
Aynen. Eniştem de yol mu yapıyor?
Suyu kırılıyor.
Merd Merdivene de çatı derken merdivene de atılacak değil mi? Merdiven de yapılacak çatıya beton atılırken gayrı. Merdivensiz ev mi olur? Nereden geçeceğim? Hadi size kolay gelsin. Ben bulaşığımı yıkamayayım.
Sağ sağ.
Size. Bak erinmedim, yorulmadım. Heh. Tamam. Beş kilodan şu kaldı su.
Şuraya bak.
Çay gidiyor arkadaşlar.
Buraya komple cam mı yapacaksın?
Çay içiliyor, güzel içiliyor çay.
Cam mı yapacaksın? Buraya? Şuraya atarsan kestaneye koysan şu şuraya.
Şimdi şu suyumu bir alayım.
Vallahi yetmez. <laughs> Birader bir yiyen içen bulunur burada. Kafanı yorma. Boş bırakmazlar.
Şimdi şu tarafa oturayım, vallahi o taraftan güneş geliyor gözüme. Bilmiyorum kendim de çıkayım mı çıkmayayım mı onu da bilmiyorum.
<laughs> Şey yapar vallahi.
Çıkıyorsam da çıkmıyorsam da kusura bakmayın arkadaşlar. Altıma bir tuğla aldım, inşallah tepem aşağı gitmem. Heh. Ocak diye kararmış. Şeyin altına atacağım.
Ne?
Şöyle ocağın altına atayım. Ağır ağır patlıcanlar inşallah sığar arkadaşlar.
Buraya buraya bak. Bir geliydi, genişidi.
Onu çıkartmayınca bu işler kolay değil.
Duvarından bir miydi? Şekli aynıydı.
Bir tane şöyle atayım.
Pahalıymış.
Ağır ağır. Birini de şöyle koyup o orada patlasın. Ali'yle şimdi biz olaydık iki tuğla daha yarısını sökemezdik.
He?
Ali'yle ikimiz olsaydık diyorum yarısını sökemezdik daha biz.
Yenge güzelleşti.
Üç, üç tane beş dakikada hemen indirdiniz, az bir şey kaldı, böğür mü kaldı?
Değil mi? Şey tut ben koyayım. Hatta su getirmedin değil mi?
Yo arabada var.
Tamam.
Ilıdı mı ki acaba? Suyu diyorum ısındı mı?
Bunları bir sökeyim. Şuradan abi gideyim de.
Bir de arılar başka yok. Yapmıyor.
Seyit'le sana bir şey soracağım yengem. Diyorum ki şimdi şu şapakla var ya yengem bak. Şu tavandaki. Şunla. Kazıma şeyle demir soktu kazıyor ya uçlarını.
Hı.
Kol kanat kalmadan ben de diyorum ki bunun altına köpük döşese de beton atsa dümdüz nasıl olur?
Altına beton mu atacak?
Şey ya üstüne.
Üstü mü?
Ne be?
He üstte. Şuraya kazımaya.
Straforla yalıtım yapsın diyor.
He üstü dümdüz şöyle şurası de şurası gibi çıksa da şu tırtıllar çıkmasa diyorum.
Olur.
Kazımaya uğraşmaz ama değil mi bence?
Olur olur. O zaten üstte düzgün yapacak.
Asket.
Tavanı.
Onu teki de <laughs>
Ne de?
Burası.
tek olunca anca yaptık. Ne yapak? Tek oldu mu?
Evet.
Ne diyorsun Ali?
Hı?
Oo, tahtalar nasıl kurumuş.
Abi sen betondan almamışsın.
Butondan almıyorum lan.
Olmuyor.
Niye?
Betondan çakacak yer bir daha sökülecek ya. Garibim bu bir daha sökülecek değil mi en son? Değil daha.
Daha sökülecek, bir daha çakılacak.
Eh biliyorum bir.
Onlar taşırken şimdi birader söküldü mü de
Bir de çatıya çakılacak.
Biliyorum en son işte diyeyim ya. En sonunda tavanda yatacak senelerce gayrı uyuyacak.
hiç parmağıma acıttı. Hadi sana.
Parmağımı acıttın.
Evet. Hatta düşüveriyor.
Ha, daha evin altıda duruyormuş da. Orada var.
Orada.
Seyit dikkat et çiviye ne yenge. Çivi.
Boşluk bırakmayacak.
Çivi.
Boşluk bırakırsan elin acıdır.
Ben dediğim gibi böyle yapak Ali.
Alttakiler söküldü.
Ben bundan sonra
Şimdi yani. Hatice sen de bisiklet bırakıyor musun?
bura bayağı güzel oldu.
Getireyim.
Vallahi kalıp çok güzel çıktı bak.
Yo yo iyi oldu ha. Kız.
Tamam yukarı evi boş ver.
Ya ustası kim ustası?
Şuraya bir kanepe at bir yatak.
Değil mi aslanım?
Şuraya mı diyorsun? Şurası serin gene diyorsun ha ya.
Püfür püfür.
Ustası kim?
Neyse abinle dövüşsen belki şu altı bana verir ha. Dövüştüğümüzden şuraya saklanırım belki.
O tam ters olur da.
Öyle mi olur?
Öyle olur.
Bir.
Oraya da koyarsan tabii. <laughs> Değil mi abi lan?
Ulan, aynen devir değişti.
<laughs>
Kadınlara güç yeter mi ya?
Allah lan.
Belli.
Eyvallah reis deyip gideceksin değil mi abi ceket alıp?
Öyle öyle abisinin.
Öyle yok.
Bir de uzaklaştırmana çıkıyor ya. Esas işte.
<laughs> Kadınların hakkı daha mı çok diyor.
Tabii tabii.
Neyse ceket alın siz arabanın içinde de yatarsınız.
Ah Seyit Usta. Ha.
Size bir şey olmaz ama biz ortada kalırız. Kendiniz bir ekmek bir su alsanız arabada yatarsınız ama biz yapamak. Enişte baksana böyle koca bir şey cacık istedin ya.
Tamam zaten bu havada cacık bol yiyeceğim.
Cacık yaptım. Aynen. Cacık.
Yap yap.
He?
Yap da daha yeni başladıydım ben işe ya.
Niye?
Çalışmıyor değil mi?
<laughs>
Daha yeni işe başladık yine.
Olsun.
Değil mi?
He.
Olsun olsun. Neye baktım? Suya mı
Birader şuraya, şuraya çıktı otur bak
Yardım edecek bir şey var mı?
şey yapacağım.
sen.
Ben mi?
He.
Ben şapkamı alıp geleceğim.
He şöyle
Şapka.
sıcak böyle sıcak.
Benim burada da şapka var da.
Vallahi.
Yo yo.
Daha ne diyeyim biliyor musun?
Ne diyorum?
<laughs> Mantarlarda böyle yattım kalktım aklım kaldı.
Size bir mantar söylediniz bana.
Ağzıma. He, şu kavura.
Getireydiniz bana bir mantar.
Ya
Benim dün
Bana getiren.
onlar
topladıklarımı mı
He.
He.
gördünüz?
tehlikeli, zehirli.
Yok.
Ya bir an önce gider birader ya.
Bir şey olmazdı. Ben ağzımı alırdım, bakardım, kavurdum. Sarımsaklıyı da dökerdim yedim.
Biraz sonra götüreyim sizi oraya.
Vallahi değil mi?
Vallahi kötü.
He.
Kötü kötü yengem de bir bakayım bir şey olmaz.
Yalnız, yalnız sen toplayamazsın yenge.
Ağzımı alırım. Niye?
Şey.
Kayalık.
Dik dik.
Bayır mı?
Çalı çırpı değil mi?
Gezer, gezer, gezer. Sen bakma.
Çalı çırpı yok da çok dik.
Çok dik.
<laughs> Ben ne yaptı gezer diye. Harç bile verdirdiler yengem bana. Kaldı ki tuğla verdirdiler sabahtan beri. Harç verdiriyorlar.
Duyma.
He?
Yat yat gölgeye duyma.
Duymuyor zaten işine gelmedin mi?
Ha olur mu? Bas bas bağırıyor. Beni yatırmış şu abin. Nereye duymuyorsun? Hatice yırtınıyor ondan sonra. Hatice'ye duyurayım. <laughs> Mahsus ses vermesen bile.
Abi o şey Seyit otur gölgeye ya.
Yani nereye?
Çık yukarı.
Oterin al da gel, yürü.
Çık.
İlla ben
Yok har gölge
Oterin al da gel Seyit.
oturacak ya.
çık çık.
He?
Oterin al da gel.
Oterim yok ki şapka. Şapkam var.
Ha.
Şapka burada da vardı la abim.
Bunu sen giymezsin.
Şurada.
Yok benim şapka yeter bana ya.
Arkadaşlar duvarımız bitti.
Böyle size
Sıra şimdi kalıba, kalıptan önce de dedik hem karnımızı doyurak hem de Hatice tembel işi yapmış bugün.
ocağın altına dedim ne yaptım böyle ne yap. Aynen öyle ettim. Yoruldum ne yapayım ya.
Yo yo iyi bak patlıcan.
Değil mi? Hemen işte. Ocak altında batacağım. Daha ne istiyorsun hadi.
Aynen bundan daha yemek.
Cacık, simit de var, çay da var. Cacık da yeter. Daha ne olacak aynen işte.
Oho.
Tepenin doruğunda onu buluyor da daha.
Yeter yeter. Çok şükür.
<laughs> Ee, hamdolsun. Daha ne olsun.
Abi şuraya terazi koydun değil mi?
Nereye?
Aa, en arkadaki köşeye.
Koydum.
Hepsini.
Buradan bakınca hiç öyle demiyor.
Yok yok.
<laughs> Usta yoruldu.
Diyemem ama yok yok bir şey yok. Sonra o işleri hallediyorum diyor.
Su terazisi yapacak.
Geçiştiriyor.
Hı?
Yoruldu.
Duvarda yamukluk mu diyor?
Ve terazi bilmiyorum ki benim benim gözlerim yamuk yoksa
Cam kenarındaki dikey çıkışı diyor.
He dikey önemli birader. Zaten köşeleri su varken e, terazi tutacak.
Ha, şimdi diyor ki pencereyi ona göre yaptırıyorum diyor.
Yoruldu yoruldu iyice de.
He.
Birazcık diyor hani santimini küçülttün müydü?
Burada kabada santim ararsan oho bitiremezsin sen bunu.
Ne diyor? Seyit, terazini de sokuyorlar o kadar olsun.
Zaten seyircilerimiz de yazmış e, duvarın ortasında biraz diyor yumruluk var diyor.
<laughs> Ya doğru söylüyorlar, ben anlatamıyorum ki. Sözümü dinlemiyor.
Anca anca. Enişte anca ne yapsın gariban öldü geberdi.
Harcın bazı yerini çok koyuyor, bazı yerini az koyuyor. O da duvar farklılaşıyor.
Bitince güzelleşir birader. Ama ne yapıyorsunuz siz de harcı bir cıvık getiriyorsunuz, bir koyu getiriyorsunuz.
Neyse betonu düz atarsın.
Ben de şaşırıyorum.
Eniştem iş hep.
O kadar iyiymiş.
Yine suç bizim oldu.
İyi iyi, eline sağlık.
Şu elimi bir yıkayayım.
Şimdi baktım terazine.
Ellerine sağ.
Bak bak terazi iyiymiş hadi yine.
Değil mi?
Uzaktan baktım iyi, fena değil.
<laughs>
Yo, su terazisi iyi birader. Su terazisi tutun.
Tereyağı.
O kadar olacak.
Vallahi ben sana bir şey diyeyim mi? Senin inşaat yine var ya çoğu müteahhitlerin
Olacak.
Buradaların hepsinden iyi.
dairelerinden düzgün.
Aynen.
Ben de şuraya bir çadır kurarım artık.
Kur birader. Çadır niye kuruyorsun aha?
Bu, bu da bana yeter Seyit. Dursun bu.
Birader bir tane şuraya ağaç ev yapacağım ben ayrıyetten.
<laughs> İşte. Yenge ben. Ha.
Ağaç ev daha zor olur.
Ağaç ev mi?
Balkonlu şey yani ahşaptan
Niye ki bu ev az mı geliyor da ağaç ev yapıyor? Ne güzel oluyor işte.
o ayrı, o bir şey olur.
Allah'ım yani.
İyi iyi o değer Ali'ye bakma sen.
Teras teras.
Ben sağ solu kirletme. Ortamı
Sen, sen o uç tarafa bir tane
Ne?
sundurma yap, üzerine de asma kapla.
Değil mi? İşte hem asma olacak hem
Asma olur yenge. Asma olur.
Oraya bir tane ortaya ocak başı yap.
çiçeklik.
Bir su götür oraya, bir lavabo koy.
Aynen.
Bir dolap koy içine, bulaş şey, tabak çanak koy falan.
Seyit ben üstünü beton gitmeyeceğim şöyle. Balkonun. Balkonun üstü böyle apaçık olur.
Niye?
Evet.
Böyle burada keseceğim.
Bence devam edersin.
Yok sen sen yine de beni dinleme. Kafanı karıştırma. İnşaatına devam et.
Yok ben zaten ön balkonu yürüyeceğim sadece, başka bir şey yapmayacağım.
Benim kafa nasıl durdu la?
Ne iş yapıyorsun sen? Hani hani çağırdın bizi, yemek yok bir şey.
Sofra bezlerini ben nereye koydum? Hazırda sofra bezi şurada soktuydum. Rüzgar mı attı?
O o ne diyor şeyin altında, ne o patlıcanı?
Sofra bezleri. Of boşa <laughs>
Çöplerini
Sönsün deyin doldurmuş. Bak Allah'ını seversen bak.
Başrak.
çöpleri yansın deyin o.
Yansın koydum.
Yansın deyin ya orada sönmüş ha.
Sağa sola.
Oo, uzaktan uzaktan çekiyor arkadaşlar.
Aynen.
Nasıl olacak?
Dikilmiş oraya.
Ah.
Kim, ben mi çekeceğim?
Bakacağın ne pişmiş, nasıl olmuş,
He.
Yok ya, ben şimdi ustanın işine karışmam.
nasıl pişmiş.
<laughs>
<laughs> Hem karışıyorum.
Şimdi bakın ya.
Gel.
Evet. Konuş İbrahim Usta.
Ne konuşayım?
Anlat. Nasıl gidiyor?
Çok yakın çekme, çok çirkin adamım ben zaten.
Ya of, güzel, herkes güzel, boş ver.
Ne konuşayım, ne istiyorsun?
Nasıl gidiyor inşaat?
İşte amelelik yapıyorum. Harç veriyorum,
Ha.
Ali sana zahmet çayları doldur orada.
harç yapıyorum, tuğla getiriyorum. Öyle işte.
Evet.
Yardım.
Tabii.
Şöylerimi
Kardeşe imece. Değil mi usta?
Ulan nasıl?
Ümeceksin. <laughs>
Şimdi
Kardeş kardeşe day dayanışma mı diyelim?
e,
Konuş yenge, anlat.
Kardeş kardeşe dayanışma değil mi?
Ö-
Dayanışma olsun.
yalnız
öyle bir şey. Yarın bir gün çay ısmarlamam dedin, ondan geldik.
Heh. Aynen öyle dedim.
yine yine ısmarlamam diyor.
Kapıdan bacadan koymam dedin, geldik.
E işte dedim yardım etmeyene dedim değil mi?
Yine ısmarlamam diyor lan.
Kimseye
He.
Vallahi yine koymaz.
koymam dedim.
Bugün bir tuğla koymayanı dedi eve koymam dedi.
Heh.
Seyircilere de buyurun diyor yalancıktan.
Biz de mecburen geldik.
Vallahi ben seyirci olayım, çıkar çıkar gelirim ha.
Gelsinler
Bak
Neler ki diyorum.
bakayım.
bu evin şeyi burada böyle çayını, kameradan su az görünüyor yalnız.
Değil mi?
Çayı böyle içeceksin.
Değil mi?
Sonra da bize selfie atar.
Doldur Ali.
Değil mi abi?
Değil mi? Bunda çay yok ki.
Oo simit de var. Seyit.
Ya işte örnek gösteriyorum
Seyit.
Var var bu vallahi işte.
o.
Yok var, simit var, gel.
Bi, bi, bittiğini canlandırmaya uğraşıyor.
He he var. Patlıcan sürümlüye. Yenge. Şöyle.
Bu ne? Tuz.
Tuzumuz var. Daha ne olsun yenge. Şeyi de doğramadım. Al.
Ah.
Ha bardakla bu yanına.
Bu şey patlıcan salatası.
Patlıcan patlatması.
Al işte bardakları doldur.
He.
Bu cacık.
Cacık.
Gelin buyurun, soğuk da.
Vallahi.
Evet.
Aha şöyle bir tane hazır etme değil de tandırımız yok.
Simit var. Çorum simidi.
Tandırımız yok yenge.
Bu da Nimet ablanın şeysi. Reklamı olsun.
Tandırı yok.
He.
Yaparsın daha. Daha.
Nimet
Yaparız.
Oo.
He.
Nimet bize reklam versin.
He. <laughs>
<laughs>
Evi yapan tandırı başlarsın. Tandırı yaparsın. Arabaya garajdır.
Görüyorsunuz. Çay da tutuyor.
Kararacak.
Hayat bu.
Hayat.
Kasmaya gerek yok. <laughs>
Doğru söyledin yenge.
Birader.
Bu da yeni
O biçi
Onlara var ya böyle bekle.
muhafız.
semaver var ya. Ondan bir tane alman lazım artık ha.
Onlara üç tane dört tane ekmek verdim Seyit.
Dört günlük mü nedir o?
En ilkin sabah verdim yengem.
Adın ne senin?
Onlara
Seyit.
Efendim.
Bir semaver var. Ondan bir tane alsın artık bu iyi de. E balkon kocaman oluyor.
O iş bittikten sonra artık.
Nerede?
hele bir ona dur daha dur para var mı diye
Öyle değil mi usta?
Bunlar basit.
sormuyor.
Aynen öyle birader. Bak çay, çayları görüyor musun?
Ha Seyit. Anca al diyor para var mı birader demiyor anca al.
Tavşan kanı değil.
Değil. İdare eder.
Rize çayı.
Rize çayı.
Rize çayı. <laughs>
Tuz enişte şey yaptım atmadım bilmiyorum. İyi.
Abi şunları bir uzat.
Dedim şöyle sunaklansın.
Evet.
Eskiden cacığız.
Bize afiyet olsun.
Değil mi? Cacığı.
Bize afiyet olsun. Siz de hemen karnınızı doyurun.
Umarım gelebilirsiniz arkadaşlar. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bizim ekmek gibi değil ama Seyit.
Evet. Bugün İbrahim Usta'dan.
Gene de pişmiş, güzel pişmiş ha.
Hadi hayırlı işler.
Yaşlı adam çekiyor.
Ha. Gel.